Bugün glutensiz peynirli güllaç böreği yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 4 yaprak kadar glutensiz satılan güllaç yapraklarından kullanacağım. Yarım su bardağı kadar süt, 1 su bardağı kadar ev yoğurdu kullanıyorum. Burada zeytinyağım var. Çok az, 2 parmak kadar zeytinyağı diyebilirim. 2 tane yumurtam var. Sarısı ve beyazı birlikte. Burada birer çay kaşığı kadar diyebileceğim tuz ve kabartma tozu kullanacağım. Ve istediğiniz peynir karışımı. Ben birazcık az miktarda kaşarla beyaz peyniri karıştırdım. Öncelikle sıvı malzemelerimizi bir kapta karıştıracağız. Yumurtayı, 2 adet yumurtayı, zeytinyağımızı, yoğurt ve sütü ilave ediyorum. Ve bunları iyice birbirine geçene kadar karıştıracağım. Sonrasında güllaç yapraklarımızı bu karışımla ıslatacağız. Malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi son olarak karbonat da olabilir, kabartma tozu da olabilir ve tuzumuzu ilave ediyorum. Bir de bununla karıştırıyorum. Şimdi bunu daha geniş yayvan bir kaba alacağım ki güllaç yapraklarımı daha rahat ıslatayım. Sıvı karışımı bu şekilde bir kaba aktardım ve şimdi böyle güllaç yapraklarını dörde böldüm. Bunları burada iyice ıslatıyoruz. Bu şekilde tamamı batacak. Arkalı önlü iyice ıslatıyorum. Ve bunları bu şekilde kare bir borcama alıyorum. Çok büyük bir borcama yapmayacağım. Katları daha fazla olsun bu şekilde diye. Böyle batırdığım güllaç yapraklarını tek tek buraya yufkayla yaptığımız börekler gibi buraya diziyorum. Bu aşamanın yarısına geldiğimde de iç malzemeyi ilave edeceğim. Güllaç yapraklarımızın yarısını ıslattım ve tepsiye yerleştirdim. Bu arada güllacı 4 yaprak kullanmıştım. Ben 5 yaprağı çıkarttım. Biraz daha katı fazla olsun diye. Şimdi arasına peynir karışımını ilave ediyorum. Şöyle hepsini ekleyeyim. Dağıtacağım sonra. Siz tabii içini isterseniz kıymalı, isterseniz patatesli, normal börek harcınızı nasıl istiyorsanız hazırlayabilirsiniz. Kıymalı da gayet güzel olur. Ben peynirli tercih ettim bu sefer. Şöyle bol peynir içine yerleştiriyorum. Her yerine gelecek şekilde. Şimdi aynı şekilde diğer katlarımızı da karışımda, sıvı karışımda ıslatarak üstüne sıra sıra diziyorum. Şimdi bütün katlarımızı tamamladık. Eğer sıvı karışım miktarı az gelirse, burada güllaçlarınızı ıslatırken ne kadar beklettiğinize göre değişiyor. Şu arkalı önlü bir ıslatıyoruz aslında. Ama sıvı karışımınız az gelirse yine aynı şekilde süt, yoğurt, yumurta ve biraz yağ yine sıvı karışımınızı artırabilirsiniz. Benim burada kalan bir miktarım var, çok az. Onu da yine üstüne şöyle gezdiriyorum. Zaten güllaç bunu, güllaç yaprakları hemen emiyor. Bu şekilde karışımı üstüne döktüm. Şimdi bunu 2-3 saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Ondan sonra fırına götüreceğim. Yaklaşık 2 saat kadar buzdolabında beklettiğimiz güllaç böreğimiz sıvı karışımını da iyice çekmiş. Şimdi üzerine susam gezdiriyorum ben.
Siz de dilediğiniz kadar susam gezdirebilirsiniz. Çörek otu ilave edebilirsiniz. Şimdi bu kadar yeterli. Ben bunu 180 derecelik fırına göndereceğim. Altı üstü kızarana kadar, yani yaklaşık yarım saat kadar sürecek. Tabi fırından fırına değişir. Üstü kızarınca fırınımızdan alacağız. Böreğimizin altı üstü çok güzel kızardı. Hem de biraz kabardı da. Şimdi bunu 180 derece fırına atmıştık. Benimki yaklaşık 40 dakikayı da buldu ama tam çok ısınmış değildi fırınım. Siz üstü kızarıncaya kadar tutabilirsiniz. Şimdi dilimleyerek servis edeceğiz. Ben 4'e böleceğim. Siz de istediğiniz gibi parçalara ayırabilirsiniz. Tepsimizden 2 dilim böreğimizi çıkarttım. Etrafına da biraz susam gezdirdim. Hem glutensiz hem çok az yağ içerikli bu böreği siz de sağlıkla tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.